Sen ne kadar kalacaksın burada?
Ya birkaç gün kalıvereceğim.
Hı. Tamam. Sana iyi geceler o zaman.
İyi geceler.
E hadi girsene.
Yok sen git, ben girerim.
Yok. Sen gir, ben sonra gideyim.
Yok lan, sen git, ben seni el sallayacağım.
İyi. İçeri gir, oradan el sallarsın.
Ha, yok vallahi gerek yok, sen git.
Kamuran, sağ salim şuraya girdiğini görmeden şuradan şuraya adım atmam.
He. İyi. Madem gidem.
Ne yapıyorsun burada?
Ay sen kimsin be?
Bu evin güvenliği. Nasıl girdin bahçeye sen?
Ben şeyden giriverdiydim. Ya ben köyden kaçıverdim de otel sandıydım burayı.
Otel mi?
He. Pansuman mı ne diyorlar? Orası mı burası?
Sen şimdi kalacak yer mi arıyorsun?
He. Dedim ya köyden kaçtım diye.
Burada kalabilirsin.
Pansuman yani burası.
Sayılır. İçeride senin gibi bir sürü kız var.
İyi güzel. Ha öyle mor çatı dam falan falan diyorlardı. Orası mı burası?
Damını çatısını bilmem. Ama içeride mor ışıklar var. Gel.
İyi. Ay Allah razı olsun senden ya. İyi olacak hastanın ayağına doktor gelirmiş değil mi?
Burada iyi olabilirsin. Gel. Gel. Geç. Ekrem, Yıldız ablayı çağır.
Tamam aslanım.
Abla, misafirimiz var.
Kim bu?
Köyden yeni kaçmış. Kalacak yer arıyor.
Kızımız pek de güzelmiş maşallah.
Aa, sahi mi? Ya bana hiç öyle gelmiyor da.
Sen geç salona.
Hoş geldin kardeş. Adın ne?
Gamuran.
Benim de Seval.
Siz ne diyorsunuz burada?
Eğlence. Erkek müşterileri eğlendiriyoruz. Sen niye düştün buraya?
Hiç. Benim öyle gidecek yerim yoktu. Öyle misafir olarak geliverdim.
Kız sen bayağı saf birine benziyorsun.
Üf, saf deme beni ya. Herkes öyle diyoruz zaten, moralim bozuluyor.
Sen biliyor musun biz ne yapıyoruz burada?
Yo, ne yapıyorsunuz?
Ne yapıyorsunuz kız burada?
Hiç abla. Arkadaşa hoş geldin diyordum.
İyi.
Yıldız, bak hele.
Kız, ne diyorsunuz şimdi burada siz?
Gel gel.
Ne diyorsun kız? Kız ben kötü yola mı düştüm? Anam, yandım, öldüm.
Kız, müşteri seni istiyor yanına.
Ay yok ama vallahi ben anlamam işlerden. Bu gitsin bu. Ben anlamıyorum, vallahi anlamıyorum.
Burada kalacaksan gideceksin. Yürü.
Kız ben seni ne ederim biliyor musun?
Ne dersin?
Vallahi yolarım. Allah!
Kitleyin şunu depoya, aklı başına gelsin. Siz de bakmayın. Eğlenceye devam.
Debelenme. Kapı çeneni. Bir gir içeri. Debelenme dedim.
Yok.
Debelenme.
Git buradan, ben gitmek istiyorum.
Geç otur şuraya. Geç. Geç.
Bırak beni ne olursun ya.
Geç ve sus burada. Artık yeni yuvan burası. Kapa.
Ben ne yaptım ya?